E be Aga Megdi, anlat be şu küçük kurbağanın part üçünü.
Anlatayım amcalar. Hani almış Agalit işte oraları anlattık. Eve adı demiş yemek yiyelim. Nona yapmış pırasalı pita, koymuş pitayı sofraya. Nona gitmiş mutfağa turşu getirecek. Aga ile kurbağa oturmuş. Aga demiş Bismillahirrahmanirrahim. Tam almış böyle kurbağa işin kesiyor aganın. Kurbağa besmele çekmemiş. Çeksene demiş besmele. Sen demiş niye çekmedin besmele? Ya işte falan. Sen demiş aga ben seni demiş buldum drama köprüsünde de sen demiş Kuya demiş neredeydin önceden? Ben demiş Paliç Gölü'nü. Nerede demiş? Paliç Gölü'nü. Sen demiş Sırbistan'la mı yaşıyordu? Evet. Sen demiş gavur musun oğlum? Hem demiş besmele çekmiyorsun hem bir şey yapmıyor. Valla demiş çu şıpalayı demiş bir vurdum mu var ya fenalık yaparım. Şey koşmuş ana. Agalit'in hanımı koşmuş. Aga demiş bağırma hayvana garip. Buldun sokakta. Ne demiş be garip? Gavurmuş demiş bu çekmiyor besmele. Demiş paşala da. Paşala da mı çekmiyor? Agali daha şey yaparken Agalit'in hanımı bir vurmuş bir tane kurbağaya. Yürü demiş. Gavur gavur. Aga demiş be. Kovduk hayvanı, kovmuşlar. Kovduk hayvanı da demiş ana. Üzüldüm demiş, sevdim ben, bilmiyordum gavur olduğunu. Bırak demiş ben bir tane bulurum sana güzel bir tane kurbağa. Arnavut kurbağa bulurum. Ne yapacaksın onu bırak gitsin.